Serhat Bey'in S Y M Jet on dört motoruna ikili yedi modlu uzun far ve selektörde çalışma özellikli sis farı. Ayrıca farlarımızı yeni nesil H dört led far ampulü ve ayarlı Amerikan park uygulaması yaptık. Açalım sislerimizi. Şu an farlarımız mercekli. Selektör yapalım. Oldukça etkili. Sislerimiz sarı renkli. Selektör de beyaza geçiyor. Amerikan parkımız. Sislerimiz modsuz. Ayrıca Jet on dörtte dörtlü sinyal uygulaması olmadığı için biz yaptık. Işıklı tuşlarımızla beraber sisimizin açma kapama butonu, dörtlü sinyalimiz. Ayrıca uçak kanadı F bir stop çakar uygulamamız mevcut. Basalım frene. Bırakalım. Basalım. Evet, Serhat Bey iyi günlerde keyifle kullansın.